Askeri havacılıkta uçakların birer resmi adı ve takma adları vardır. Mesela F on altılar ülkemizde Savaşan Şahin, yurt dışında Viper olarak bilinir. F dörtler Phantom iki, B elli ikiler ise Stratofortress olarak adlandırılır. Bu uçakların bir de onları kullanan pilotları tarafından takılan isimleri bulunur. F dört uçaklarına onu uçuran hava kuvvetleri pilotları baba ya da uçan tuğla der. B elli ikilere ise pilotlar Buff, yani büyük çirkin şişman emmi der. Bazı uçaklara ise takma adları düşmanları tarafından verilir. Bunlar arasında ise İkinci Dünya Savaşı'nda en çok düşman uçağı vuran uçaklardan bir tanesi olan ve düşmanları tarafından çatal kuyruklu şeytan lakabı verilen P otuz sekizin ayrı bir yeri vardır. Sıra dışı uçaklara hoş geldiniz. Bu videomuzda İkinci Dünya Savaşı'nda özellikle Kuzey Afrika ve Büyük Okyanus cephelerinde büyük katkılar sağlamış olan Amerikalıların Pearl Harbor saldırısının intikamını Amiral Yamamoto'yu düşürerek almalarını sağlayan P otuz sekiz Lightning uçağından bahsedeceğiz. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda askeri havacılıkta bombardıman uçaklarının potansiyeli fark edilmiş ve pek çok gelişmiş model üretilmişti. Yüksek irtifalarda uçabilen hızlı bombardıman uçaklarına karşı kullanılacak olan önleme uçaklarının çoğu ise karşılık verebilecek kabiliyette değildi. Bu nedenle o zamanlar Amerikan Kara Kuvvetleri'ne bağlı olan Hava Kolorduları Komutanlığı, havacılık firmalarına çift motorlu, yüksek irtifa hava önleme uçağı talebinde bulundu. Ordu talebe uygun bir uçağın tasarlanıp üretilmesini içeren projede kazanan firmaya yüz altmış üç bin dolar ödeme yapacaktı. Projeye katılmak isteyen Lockheed, risk alarak ihale bedelini aşan sekiz yüz yirmi bin dolarlık bir yatırımla talep edilen uçak üzerinde çalışmaya başladı. Tasarım takımı içerisinde o zamanlar genç ama ümit vaat eden, ilerleyen on yıllarda U iki ve S R yetmiş bir gibi havacılığın ünlü uçaklarını tasarlayan Kelly Johnson da bulunuyordu. Bu takım tasarımlarının rakipler tarafından ele geçirilmesini önlemek için Lockheed fabrikası dışında bir alanda çalışıyordu. Skunk Works'ün ilk çekirdeğini oluşturan bu takım, yüksek irtifalarda it dalışı yapabilecek manevra kabiliyetine sahip, uzun menzilli koruma görevlerine çıkabilecek menzilde ve düşmanı etkisiz hale getirebilecek güçlü silahların yüklenebileceği bir uçak üzerinde çalışmaya başladı. İsterleri karşılayacak çift motorlu bir uçağa ait farklı gövde tasarımları üzerinde çalışan firma, pek çok hesap ve rüzgar tüneli testi yaptı. Bu çalışmalardan sonra uçağın yüksek manevra kabiliyetine sahip olması amacıyla her motor için ayrı birer gövdenin olduğu ve merkezinde su damlası şeklinde bir kokpitin yerleştirildiği tasarım ön plana çıktı. Ordunun hız ve görev irtifası taleplerini karşılamak için iki adet, her biri bin beygir güç üretebilen süper şarjlı on iki silindirli Allison ve bin yedi yüz on motorunun kullanılmasına karar verildi. Bu güçlü motorlar sayesinde P otuz sekiz projede istenilen azami hızdan çok daha yüksek hızlara çıkabiliyordu. Uçakta ayrıca o zaman için olağan dışı bir şekilde kuyruktan değil, önden tekerli iniş sistemi bulunuyordu. Bu yöntem kalkış ve inişlerde pilota büyük kolaylık sağlıyordu.
Geliştirilen proje bin dokuz yüz otuz yedi yılında ordu tarafından kabul edildi. X P otuz sekiz adını alan model ilk uçuşunu yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz otuz dokuzda gerçekleştirdi. Hızı ve kabiliyetleri açısından beğeni toplayan uçak, taşıdığı silahlar açısından da dönemine göre sıra dışıydı. Pilotun hemen önünde dört adet on iki nokta yedi milimetrelik makinalı tüfek ve bir adet yirmi milimetrelik otomatik top bulunuyordu. İlerleyen dönemlerde uçağın gövde altında bir tona yakın bomba ya da roket taşıyabileceği salanlar eklendi. Araç üzerinde yapılan test uçuşları sonrasında büyüklü küçüklü otuz bine yakın değişim yapıldıktan sonra uçağın üretim bandına girecek şekli oluşturuldu. Bu sırada ise Almanya Polonya'yı işgal ederek İkinci Dünya Savaşı'nın fitilini ateşlemiş oldu. Savaş çıkınca A B D ek siparişler verdi. Buna ek olarak ise İngiltere bu uçaklardan talep etti. Ancak motorlardaki süperşarj teknolojisi başta olmak üzere pek çok son teknolojiyi İngilizlerle paylaşmak istemeyen A B D bu siparişlerin iptal edilmesini sağladı. Siparişler iptal edildi ancak İngilizlerin uçaklar için koyduğu Lightning adı P otuz sekizlere takılı kaldı. Üretimler devam ederken Amerika'da savaşa dahil oldu ve P otuz sekizler ilk defa görev başı yaptılar. Uçak ilk çatışmasını on beş Ağustos bin dokuz yüz kırk iki tarihinde Amerika'dan İngiltere'ye giden ikmal konvoylarına saldıran Alman uçaklarına karşı gerçekleştirdi. Bu ayrıca düşman hava kuvvetlerine karşı kazanılan ilk muharebesiydi. Lightning uçakları bu başarıdan kısa bir süre sonra ilk uzun soluklu görev bölgeleri olacak olan Kuzey Afrika'ya gönderildi. İngiliz ikmal yollarını ve petrol yataklarını ele geçirmek isteyen Alman Afrika Korps'a karşı savaşan uçak sonrasında Almanya'yı bombalayan bombardıman uçaklarını korumak için Avrupa semalarında da uçmaya başladı. Bu iki cephede görev yapan P otuz sekiz, kısa sürede kendinden çatal kuyruklu şeytan olarak bahsedilmesine yol açacak başarılar elde etti. Bu ismi kazanmalarının iki sebebi vardı. Birincisi bombardıman uçaklarına eşlik ederken yaptıkları savunmaydı. Uçak özellikle alçak irtifalarda yapılan it dalışında büyük başarılar elde ediyordu. Ünlerinin ikinci sebebi ise korudukları uçaklar güvenli mesafeye ulaştığında P otuz sekizler çevrelerindeki Alman kara hedeflerine taşıdıkları ağır silahlarla saldırıyor ve büyük tahribat yaratıyordu. Özellikle Alman Hava Kuvvetleri'ne ait pistler ve depolar öncelikli hedefler olarak seçiliyordu ve yok ediliyordu. Avrupa ve Kuzey Afrika'da pek çok başarı elde eden Çatal Kuyruk, daha sonrasında Büyük Okyanus görevlerinde de artan oranda yer almaya başladı. Uzun menzili sayesinde devriye ve destek uçuşlarına sıkça çıkan P otuz sekizler, hava keşif görevlerinde de kullanılmaya başlandı. Bu görevler özellikle geniş okyanusun ortasındaki adalara yapılacak olan görevlere ait kararların alınmasında büyük fayda sağlıyordu. Pasifik cephesinde en çok ses getiren görevi ise Japonya'nın Pearl Harbor saldırısını planlayan Deniz Kuvvetleri Komutanı Yamamoto'nun vurulması görevi olmuştur. bin dokuz yüz kırk üç yılının Nisan ayında Japonların kriptolu haberleşmesini dinleyen Amerikan Donanma İstihbarat Birimi Amiral Yamamoto'nun Solomon Adaları'nda yapılacağı bir sefere ait bilgileri deşifre etti. Bu istihbarata göre hazırlanan ve İntikam Operasyonu adı verilen bir görev planlandı. on sekiz Nisan günü hedef bölgeden altı yüz elli kilometre uzaktaki üstten havalanan on sekiz P otuz sekiz uçağı Japon radarlarına ve dinleme ağına yakalanmamak için denizden on beş metre irtifada telsiz sessizliğinde yola çıktı. iki saatlik bir uçuştan sonra Bougainville adası üzerinde Yamamoto'yu taşıyan uçak ve korumaları ile karşılaşan filo saldırıya geçti. Başarılı geçen saldırı Amerikan askerleri için büyük bir moral kaynağı olurken Japonya için büyük bir üzüntü ve çöküşe yol açtı. Özellikle Japonlara karşı yapılan görevlerde sıklıkla kullanılan P otuz sekiz, diğer Amerikan uçaklarına göre daha az üretilmiş olsa da kabiliyetleri sayesinde en çok Japon uçağı düşüren uçak modeli oldu. Kullanan pilotlar tarafından canavar gibi uçan, arı gibi sokan ve kelebek gibi konan Lightning, bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar çeşitli modellerde on binden fazla üretildi. Savaşın sonlarında ortaya çıkmaya başlayan jet uçaklarının envantere girmeye başlamasıyla birlikte de kademeli olarak emekli edilmeye başlandı. P otuz sekiz Lightning, adı gibi kısa bir süre görevde kaldı. Yine adı gibi görev yaptığı yerlerde büyük etkiler yarattı ve hafızalardaki kıdemli yerini almaya hak kazandı. Sıra dışı uçakları izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Teşekkür düğmesine tıklayarak ya da katıl butonu ile kanalımızı destekleyebilir. Havacılık tarihinin sıra dışı uçaklarına ait videolarımızı kaçırmamak için abone olabilirsiniz.